Almanya Başbakanı Angela Merkel, NATO zirvesi öncesi Federal Meclis'te yaptığı açıklamada Avrupa'da kalıcı güvenliğin Rusya'ya karşı durarak değil bu ülkeyle birlikte sağlanabileceğini söyledi.
Es ist eine
Yarın Varşova'da başlayacak NATO zirvesi öncesinde önemli açıklamalarda bulunan Merkel, Rusya'nın özellikle Ukrayna'daki tutumunu eleştirerek Moskova'nın Ukrayna krizindeki davranışlarının NATO'nun doğudaki üyelerini derin endişeye sevk ettiğini, bu ülkelerin ittifakın desteğine ihtiyaç duyduğunu belirterek Rusya'yı bölgedeki güven kaybından sorumlu tuttu.
Im Osten hat Russlands Agieren in der Ukraine-Krise unsere östlichen Alliierten zutiefst verstört. Wenn die Geltung des Rechts und die Unverletzlichkeit von Grenzen durch Worte und Taten in Frage gestellt werden, dann geht natürlich Vertrauen verloren. Das hat gerade unsere Bündnispartner im Osten verunsichert.
Merkel ayrıca kalıcı güvenlik Rusya'ya karşı durarak değil onunla birlikte sağlanabilir şeklinde konuştu.
Sie bedürfen daher der eindeutigen Selbstsicherung durch die Allianz.
Varşova'da yedi ila dokuz Temmuz'da toplanacak NATO zirvesinde üye ülkelerin liderlerinin gündeminde Rusya'nın Baltık Denizi'nden Karadeniz'e, Kuzey Buz Denizi'nden Akdeniz'e kadar olan geniş bir coğrafyadaki askeri hareketliliğinin yarattığı gerginliklerin olması bekleniyor.